Herkese selam arkadaşlar. Bugün yayında efsane bir taktik bulduk. Aynı hile gibi hiç aralıksız seri bir şekilde kupa kastık. Bunu size göstermek için videoyu çekiyorum şu an. Kır o duvarı, süper. Bitti. Hadi be. Ulti atmayayım dedim. Atmadık, boşa gitti. Bak. Şuraya bir gidelim gelelim kardeşim. Lan. Oto bastık ya. Hep adama vurduk. Ya neyse, sana vurmayacağım ya. Ben şuraya ulti atacağım. Atamadım. Güzel. Seri seri bitiyor. Neredeyse 20 saniyede bitiyor. 20-25 saniyede oyun bitiyor. Ve 14K kupa olduk. 14K'nın da şerefine şu mega kutuyu açayım mı? Ya da açmayayım. Açmayacağım. Çünkü Brawl Pass'ta 30. kademeye gelince açacağım ki Lou'nun çıkma şansı artsın diye. Mantıklı. Tamam. Devam ki. Pat. Gel bakayım sen buraya. Kanatlarımla uçarım, yakalarım bilirsen. Hayır, hayır. Bizim dost çok geç dolduruyor ultiyi ya. Ya bizde mi sıkıntı var? Adamlar vuruyordu. Hoppala. Güzel adam kesiyorum ama ha. Bizimki bir ulti dolduran... Aa, doldurmuş lan. Güzel. Bak direkt oraya uçacağım. Geliyorum. Gel gel. Sen de gel. <laughs> Çok seri şekilde kesiyor. Süper. Taktiği bulduk oğlum. Oyunun hilesini bulduk. Aha öldüm lan. O brawlpass için bu kupa yolu. Bence fark etmez. Kutu açmayacaksın yani. Açtın mı? Açmamış daha ya. Var bir tane ulti atayım. Aa, atamıyorum ha. Ulti bile atamıyorum. Güzel. Güzel. Açtı. Ama bu sefer geç kestik sanki. Çünkü çok geç kırdık. Hadi güle güle. Orada kaldım. Bir tane vurmuşum. Oba, diken atıyor bana. Hayır. Güzel. Bizimki ulti doldurana kadar o da oradan vurur. Seri bir şekilde devam ederiz.
Ben buradan ulti atamıyorum ki. Millet atıyor ultisini, ben atamıyorum. Hayır. Güzel. Sen oradan vur vur. Sen oradan vur. Çok da işliyor ya, sen vur. Güzel. Maç böyle seri seri bitiyor. Şöyle bizimkiler Vortex seri bir şekilde ulti doldursun. Biz zaten başka bir şey istemiyoruz. O zamana kadar Sprout da Allah. Sprout bir aşağıya bak. Sular gidiyor. Güzel. Oradan doldurdu. Ultiyi buradan bastı. Ben de ultiyi böyle bassam ça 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 ça. Güzel. Çok en seri bu oldu sanki. Bak en serisi bu oldu. Süper. Kırdın da ne oldu karşım? Güzel. Affetmeyiz. Hile gibiyiz ya. Lan. Hile gibiyiz dedim. Bak hepsi buraya geldi. Güzel. Güzel. Maç bitti. Son vuruşu. Güzel. Gel buraya. Buraya gel. Neyse vurmaya devam edin. Bitirdik. Kazandık zaten. Kazandık. Kazandık. Süper. Vallahi bizimki de azaldı lan. Bizimki de canı azaldı. Yapıştır yapıştır yapıştır. Yapıştır yapıştır. Seri. Onlar da bize seri vurdu. Biz de onlara seri vurduk. Güzel. Penny'nin tareti güzel güzel iş yapıyor. Penny yine ulti doldurdu. Taret kırılsa bile yeni taret çıkacak. Süper. Çünkü sürekli attığı için ultisi doluyor. Bak bizim taktik şu arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Buradan çat çat. Lan ultim boşa gitti ya. Böyle çat çat vuruyoruz. Bak. Temiz kill. Bu sefer öldüm. Ama ölürken de bitirdik işte böyle. Güzel kill.
Hoppa, iyi zıplattı beni. Aşağıda çok fena vuruyorlar ama. Sıkıntı yok. Böyle temiz temiz alıyoruz. Güzelmiş ya. Güzel. Ultiyi doldurdu. Gel buraya. Lan ne yaptın? Buradan da atabiliriz de. Tam uçtan kırdım daha iyi oluyor. Hemen seri bir şekilde bitti yine. Ben bir şey yapmıyorum ya. Bizimkiler hemen hallediyor zaten. Bile Colt ultisini doldurana kadar zaten Sprout orada canını azaltıyor. Bak hala 85'e geldi bile zaten canı. Güzel ki. Güzel. Biz de burayı açtıktan sonra buradan yapıştırmaya devam ediyoruz. Hayır. Canım da olsun. Neyse bizimkiler bitirdi bak. İzliyor. Aa. Adamı iyi korudun ha. Sprout. Adamları iyi korudun. Dur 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 vurma lan. Ulti ile girecektim içeriye. Öldüm. Hayır. İkimiz birden gittik. Sproutlara göz açtırmadan buradan devam ki. Devam ki, devam ki, devam ki. Ve çok seri bir şekilde finish. Ve son atış benden geldi. 1300. Abi ulti de atamıyor. Çift Penny var karşıda ya. Hemen şöyle 2.5 2.5 vurayım. Bir de üstüne şunu. Süper. Süper. Devam ki. Önce Bull'u kes. Ay. Bull bu tarafa geçti mi işimiz zor. Orada kaldım. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayalım.